Bir kırık gençlik hikayesi, yok mudur sevdanın çaresi? Hasretin kızıl karesi, çileli başıma gelip tac oldu. Ah yine o gurbet bestesi, günün minesi soldu.
Haydi Kaan!
Soldu. Yaralı kuşum, hazan güneşim,
Çaldığımız her kapıda acı var, attığımız her adımda şampiyon meleklerin hatıraları var. Bugün Abdullah-Serap İş çiftinin kapısını çaldık. Ee, henüz yeni on üç yaşına girmiş oğulları Kaan Selim'in acısını yaşayan aile altı Şubat'ta depremde yaşadıkları cehennemi anlattılar.
haberini sal kara bahtım. Beni
Öncelikle sabırlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, zor bir süreçten geçiyorsunuz. Bu süreçte tabii ki konuşmak, bir şeyleri ifade etmek birazcık zor olsa da e, Kaan'ın anne ve babası olarak neler yaşadınız ve neler yaşıyorsunuz altı Şubat'tan bugüne?
Evet. altı Şubat'tan bugüne e, şunu diyebilirim. Hani yokluğu her geçen gün artan, üzüntüsü, acısı büyüyen bir süreç tabii ki. Hani e, bitmiyor. Bitmesi de imkanı yok böyle bir acının. E, ikinci bir çocuğum daha var, eşim var. Onlar için ayakta durmak zorundayım.
Neler yaşandı Abdullah Bey? üç Şubat'ta oğlunuzu gönderdiniz okul kafilesiyle.
Evet. Hı hı.
Neler oldu o süreçte? Birazcık anlatır mısınız bize?
Şimdi üç Şubat sabahı oğlum kendi uyandı. Bizi uyandırdı. Çok heyecanlıydı, çok mutluydu. Sabah kendisini aldım, T M K'nın önüne götürdüm. Otobüse yerleştirdik. Otobüse yerleştikten sonra son bir seslenelim diye cama vurarak selamlaştık. Ee, ve daha sonra ayrıldık, geldik evimize. Eve geldikten sonra e, eşimle beraber işte kahvaltımızı yaptık. Ertesi gün dört, e, dört Şubat sabahı yine bir kahvaltı masasında oğlumuzun doğum günüydü dört Şubat.
dört Şubat'ta aradık. Sabah doğum gününü kutladık. Gitmeden de gerçi küçük bir pasta almıştık. iki Şubat akşamı kesmiştik evimizde. Sabah kutlama fırsatımız oldu. Ee, kutladıktan sonra ben görüşmedim. Annesiyle daha sonra görüşmüş. Öğlen saatlerinde. Ben o gün annemin yanına geçtim. Ee, biz epeydir e, hafta sonlarını beraber geçiremiyorduk. Annem rahatsızdı. Annem de tümör oluşmuştu sırtında. Bunun tedavisine yardımcı oluyorduk. Onun bakımını üstleniyorduk. Eşim ve çocuklar evde oluyordu genelde. O gün yine ben e, oraya gitmiştim. Deprem anında da annemin yanındaydım. Eşim aradı, deprem oldu, hissettin mi diye. Hissetmemiştim ama o an oğlumuz gelmedi aklımıza. Hani Kıbrıs'ta olmuş, normal önceki depremler gibi düşündük. Ama yine de içimizde bir şey vardı. Ben eşimi yalnız bırakmamak adına çıktım. Yolda gelirken eşim tekrar aradı. Adıyaman'da da olmuş. Arabada gelene kadar Adıyaman, Kızılay, AFAD, Emniyet ne kadar varsa aramaya çalışıyorum. Kimisi meşgul, kimisi açmıyor, çalıyor, çalıyor. Eve geldik, eş, eş, dost, tanıdık, okul müdürü, T M K'nın müdürü hepsini arıyoruz. Hiçbir haber yok. Veyahut yalan haberler, veyahut Çanakkale, pardon, Can Bulat Özgürlük Ortaokulu'nun çıkan öğrencileriyle bazen haberler karışıyordu. Tamamdır, hepsi çıktı, kurtuldu. Ama biz yine duramadık, çıktık havaalanına gittik.
Tabii havaalanına gitmeden deprem haberini aldıktan sonra Kaan'a ulaşmaya çalıştınız mı?
Tabii ki telefonla aradık, aradık. Ee, ulaşılamıyordu, çalmadı hiç telefonu. Oraya gittiğimizde uçak için süreç işte bu saat olacak, o saat olacak derken en son e, bize özel uçak ayarlandı. Ve saat e, iki buçuk üç gibi kalkacağı söylendi. Daha sonra ertelenerek en son beş gibi zannedersem havaalandı buradan, buranın saatiyle. Ve Adıyaman'a bir saatlik bir süreçte ulaştık. Oraya gittiğimizde e, havaalanında ilk etapta AFAD, e, bizim sivil savunma ekiplerimizin götürüleceği söylendi. İlk otobüs onlar gitti. Sonra bir ambulansla bir ekip gitti. Sonra bir minibüsle gittik. Enkaz alanına gittiğimizde e, karşılaştığımız manzara, karanlık içerisinde seçebildiğimiz kadar Bina yıkılmış, tamamıyla un ufak olmuştu. Ama tabii ki bir noktası aralıklı, bir noktası daha kötüydü enkazın. Ne tarafta olduğunu ilk anlamaya çalıştık. Çıktık üzerine, seslendik. Yağmur yağıyordu. Ee, ama nitekim hiç ses yoktu enkaz alanında. Ama giderken yolda da şunları duyuyorduk. Yani e, internet haberlerinden. Üç tane öğretmenin adıyla beraber benim oğlumun adı yazıyordu. Esra Hocam, Osman Hocam, yanlış hatırlamıyorsam Ali Hocam ve Kaan Selim İş. Yani Facebook'ta yazılan. Umutlarım da vardı biraz. Ee, hani enkazda yoksa da dışarıdadır, çıkmıştır. Tırmanmayı severdi bir yerlere. Dedim oğlum enkazdan çıkmış olabilir. Ee, eşimin kardeşleri geliyordu Osmaniye'den. İlk uğramanız gereken yer hastane dedim. Çıkmış olabilir. İki büyük hastanesi vardı. İki büyük hastaneyi gezdiler de geldiler. Ee, enkaz alanına. Oralarda bulamadılar. Ama hep yine içimde bir dışarıyla ilgili de bir umut vardı. Bir yandan da enkazı terk etmek istemiyorum. Yani oraya da yardım etmek istiyorum. Bir ara e, enkazın hani o halinden de çok umudumun olmaması hasebiyle yine bir özel hastane, sahra hastaneleri, AFAD çadırları, buraları da gezdim. üç dört saatlik o yıkıntıların arasından gide gide gide. Orada da bulamadım. Tüm kayıtları inceledim. Getirilen götürülen. Tabii kayıtlar ne kadar doğruydu ondan da emin değildik. Geri döndük. Bu süreç içerisinde ilk günler yalnızca bizim ekiplerimiz vardı. Giden ilk ekibimizin elinde de ancak kamplarda kullanılan kazma, kürek benzeri şeyler vardı. Kendi el gayretimizle yapabildiğimiz çıplak elle ne yapabilirsek onları yapmaya çalıştık. Buradan giden iş adamlarımız sağ olsun, onların bazı ikili ilişkileriyle daha sonra kepçe, vinç ve benzeri araç gereçler ayarlandı. Yapabildiğimiz kadarını biz yaptık. Yapamadığımız yerde onlar destek oldu. Üçüncü günün sonunda artık enkazdan kokular yükselmeye başlamıştı. Bedenler artık yıpranıyordu.
İlk çocuklar çıkmadan önce hep rehber ekibinden insanlar çıkıyordu. Onlara gidip bakıyorduk ceset torbalarını. İlk birkaçını açmışlar. Daha sonra tedbir alındı tabii ki. Ama hep içinizde bir ateş koşuyorsunuz. Acaba mı sorusuna. Belli bir kaçına baktık. Onlar olmadığında yeri geldi sevindik. Belki de yapmamamız gerekirdi. Sonuçta bir hayata mal olmuştu ama e, oğlumuz Perşembe gününe kadar çıkmadı. Onun öncesinde çıkanlar oldu. Artık umudumu sağlam çıkma anlamında içeriden zaten kaybetmiştim. Bedenini bulabilmek, bedeninin zarar görmemiş bir bütün olarak bulabilmek beklentisine kapıldık. Oradaki birçok aile de artık neredeyse bu konumdaydı. Aynı odadan arkadaşı çıktığında benim oğlum çıkmadı diye endişeye kapıldım, telaşa kapıldım. Koştum, iki tane teşhis edilmemiş cenazeyi benim oğlum mu diye teşhis etmek üzere. Onları teşhis etmek için gittiğimde o soğuk hava aracının yanında bir ceset torbası getirildi. Ben dedim durun, bu benim oğlum. Daha açılmadan hissetmiştim. İçeride açtılar. Ve nitekim çağırdılar beni. Formasıyla uyumuş. Kaan yazıyor. O gün akşam Galatasaray maçı vardı. Onu da üstünden giymiş. Her iki formayla beraber oğlumu orada bu şekilde buldum. Ve geri getirmenin mücadelesini verdim orada. Hızlıca bir gayretle gerekli evrakları düzenleyip havaalanına ulaştırdık bir araçla ve Kıbrıs'a getirdik.
Siz de bir şeyler söylemek ister misiniz Serap Hanım?
Yani eşim e, en başından yaşadığımız süreci özetledi aslında ama e, eşimin de bahsettiği gibi ben kızımla evde yalnızdım. Eşim annesindeydi. E, benim uykum çok hafif. Ben depremi çok şiddetli hissettim kendi evimizde. Kızımın uykusu ağır olduğu için o uyanmadı, hissetmedi. E, biraz da ben depremden çok korkarım. Yani tedirgin oldum. Eşimi aradım. Deprem oldu, hissettin mi dedim. O hissetmediğini söyledi. Hatta ben aradığımda uyandı o şekilde. Ee, daha sonra yani hani bunun normal e, zamanlarda olan bir deprem gibi olduğunu düşündüm aslında. Eşim aslında bana öyle teselli vermeye çalıştı. Uyu dedi, geçti, tekrar olmaz dedi. Ama sonrasında benim içime böyle bir sıkıntı düşmüştü ama tabii Adıyaman'da olan oğlum ilk etapta benim aklıma hiç gelmedi. Yani orada bir deprem olabileceğini ben hiç düşünmedim. Ailem Osmaniye'de yaşıyordu. Kardeşime ulaştım. Burada deprem oldu, siz nasılsınız dedim. Abla dedi biz aşağıdayız dedi, iyiyiz dedi, dışarıdayız dedi. O ana kadar ben yine hiçbir şey hissetmedim. Yani yine oğlumun Adıyaman'da olduğu, depremden etkilenebileceğini hiç aklımın ucundan dahi geçirmedim açıkçası. Daha sonra ama yine içimde bir sıkıntı var. Ben de böyle e, yoğun bir sıkıntı hissediyorum ama tabii anlamlandıramıyorum. O yaşadığım hani deprem halinden olduğunu düşündüm. Uyuyamadım da. Sonra saat e, dörtten sonra üç on yedide deprem oldu Kıbrıs saatiyle. E, Adıyaman, Malatya ve Diyarbakır'da büyük yıkım başlığında bir haber gördüm. O an dünya benim için durdu. Eşime gönderdim o haberi. O da annesinden çıktı geldi, evimize geldi. Ondan sonra ulaşmaya çalıştık biz okul müdürüne olsun, oğlumu arıyorum ben, oğlumun telefonuna ulaşılamıyor, mesaj yazıyorum cevap yok. Ee, arkadaşı Mert'le, o da arkadaşıydı ve Aras'la üçü aynı odada kalıyorlardı. Mert'in numarası vardı, Mert'e ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım. Ee, ailelerle iletişim kurmaya çalıştık. Ee, haberler aldık. İşte aslında e, Şenay Hoca Hanım'dan, eşi Pamir Hoca da oradaydı. Otelin yıkıldığı bilgisini ben almıştım ama inanamadım. Yani e, bunun yanında tabii ki çocukların dışarıda olduğuna dair haberler de yayıldı. Ben ona inanmaya çalıştım. Yani hiçbir şekilde çocuğumun o enkazın altında kalabileceğini düşünmek istemedim, inanmak istemedim belki.
Ee, sonra sabah oldu. Havalanına gittik eşimle Adıyaman'a ulaşmak için. Ee, orada da çok uzun e, ve çok kötü bir bekleyiş vardı. Yani orası sanki mahşer yeriydi. Hepimiz çok çaresizdik. Ee, her gelen e, böyle habere kulak kesiliyorduk. Çünkü çocuklarımızın dışarıda olduğu bilgisi vardı. Bir hatta haber sitesinde on üç öğrencinin e, kurtarıldığı, e, üç öğretmen ve veliyle dışarıda olduğu bilgisini aldık. Yine umut sonuçta. Hani küçücük bir umut da olsa tutunuyorsun ona. Ona inanmaya çalıştım. Ee, bizi ayrı bir salona aldılar. Orada çok zorlu bir bekleyiş vardı. Yani hepimiz çok çaresizdik. Bütün anne babalar. Herkesin gözü yaşlı. Hiç kimse çocuğuna ulaşamıyor, haber alamıyor. Çaresizdik, çok çaresizdik. Nitekim ben de gitmeyi beklerken gidemedim. Her aileden bir kişi gidecek dediler. Son ana kadar biz gidebileceğiz umuduyla orada bekledik. Yani gideceğiz diye bekledik havaalanında ama gidemedik. En son eşim gitti. Eşim giderken bana dedi ki, merak etme dedi, oğlumuzu alıp getireceğim dedi. Çünkü ben onu dışarıda çıkmış olarak düşünüyordum. Ama gittikten sonra çok uzun bir bekleyiş oldu. Yani burada kalmak da benim için çok acıydı. Yani gidemediğim için çok üzülüyordum. Ee, haber başında zaten sürekli televizyon açık, elimizde telefonla hep bir iletişim ağı içerisindeydik. Çok e, farklı tanımadığımız insanlar bize ulaştı. Benim çocuğumun İstanbul'da bir hastanede olduğuna dair teyitli bilgi olduğunu söylediler. Hatta ben bir hastaneyi aradım İstanbul'da. Adıyaman İsias Otel'den e, hastanede çocukların olduğunu teyit ettiler. Çocuklarımızın e, bilgisini verdik biz. Yani diğer velilere de ulaşmıştım ben. Arayanlar oldu sanırım. Oğlumun bilgilerini verdim. İşte şurasında beni var, yüzünün şekli böyle, gözü böyle. Yani aklımda olan bütün detayları verdim. Yani bir taraftan da yalvarıyorum, lütfen diyorum bakın. Hani benim oğlum bu tanımlara uyan orada bir çocuk var mı? Haber alamıyorum, ben çocuğuma ulaşamıyorum, otel yıkıldı dedim. Onlar da bunu yapamayacağını, sosyal hizmetlerin bu bilgiler ışığında bize döneceğini söylediler. Hep bir bekleyiş yani ardı arkası olmayan böyle duyumlardan ibaret. Artık en son herkes aradı, başka arayanlar da oldu ama ben inanmamaya başladım. Ben artık evladımın sesini duymadan inanmam dedim ki oğlum çok akıllı bir çocuktu. Yani bir çadırda olsaydı veya dışarıda olsaydı mutlaka bir kanaldan kendi telefonu yoksa bile bana ulaşabilirdi. Artık böyle düşünmeye başladım. Ve enkazda olduğuna inandım artık. Yani gelen hiçbir habere inanamadım. O dışarıda olsaydı bana mutlaka ulaşırdı diye düşündüm.
İşte çaresiz bekleyişimiz devam etti. Maalesef Cuma günü telefon çaldı. Perşembe akşamını Cuma'ya bağlayan on ikiyi beş geçiyordu saat. Oğlumun enkazdan çıkarıldığı bilgisini aldım. Ama inanamadım. Ağlayamadım. Olamaz dedim. Kaan Selim dedim, ölemez dedim. Onu babası getirecek dedim sapasağlam. Olmadı. Aynı gece havalanına gittik. Eşim uçaktan indi. Gidelim dediler. Olmaz dedim. Oğlumun tabutunu görmem lazım dedim. Bekledim. Tabutlar indi. Sıra sıra. Sonra bir tanesinin üzerinde eşimin yazdığı yazıyla oğlumun adını gördüm. O an dünya benim için durdu. Sarıldım tabutuna. Onu çok sevdiğimi söyledim. Ama göremedim onu Kıbrıs'a geldikten sonra. Çok kötü durumda olduğunu öğrendim. Tabutun açılmayacağını öğrendim. Sonrasında tabii ki. Ama ben onu görmeliydim diyorum hala daha. Yani ben onun annesiydim. Her şekilde oğlumu son defa görmeliydim. Bu benim hakkımdı. Adıyaman'a gidebilmiş olsaydım ben de o uçakla en azından çıkarıldığında oğlumu görecektim. Ama öyle bir imkanım olmadı. Maalesef. Ben tabutuna sarılarak vedalaştım Cuma günü oğlumla. En son. Yani ondan sonra zaten dünya durdu diyorlar ki artık işte bir çocuğun daha var, tamam bir çocuğumuz daha var. Her ne kadar hani ayakta durmaya çalışsak da artık bu acı bizim, bizim bir gerçeğimiz oldu. Bu acı bizim içimize sindi. Yani zaman bu acının çaresi olamaz. Yani çünkü bu bizim elimizde kolumuzda bir yara değil ki kabuk bağlasın zamanla geçsin. Benim kalbimde artık bu acı. Oğlum hep benim zihnimde. Ölene kadar da öyle olacak. Her geçen gün onun yokluğu daha ağır geliyor. Yani e, deniyor ya hani zaman her şeyin ilacı, zamanla her şey daha iyi olacak. Öyle bir şey yok. Ben her uyandığım sabah onun yokluğunu daha fazla hissediyorum. Her gün onun acısını daha fazla hissediyorum. Özlemini, her şeyini. Yani yastığını kokluyorum, odasına giriyorum kokusunu almak için. Yatağında saçının telini aradım, bulamadım.
Yok, yani bu acının tarifi yok. Yani şu an eskiden hep şey diyorum, yani bir oğlumuz, bir kızımız vardı. Çok mutluyduk. Kardeşiyle araları üç yaştı. Yani evimizin neşesi gitti. Evimizdeki o gülüşmeler gitti. Kızım da çok neşeli bir çocuk. Abisine çok ayrıca her çocuk gibi o da çok düşkündü. Şu an tek başına kaldı. Yani o da onun yokluğunu hissediyor ama yokmuş gibi yaşıyor tabii ki. Yaşı da küçük. Ama yani çaresiziz. Artık bu dava süreci var. Bir de bu sürecin içerisinde bulduk kendimizi maalesef. Yani keşke böyle şeyler yaşanmasaydı. Ya çok öfkeliyim aslında ben. Çünkü e, diğer giden öğrencilerimiz, şu an benim çalıştığım, görev yaptığım okuldaki Can Bulat Ortaokulu öğrencileri çok şükür sapasağlam döndüler. Hani deniyor ya bu kaderdir, bu onların kaderiydi. Bana göre kader değil bu. Kader olsaydı hiçbirisi sapasağlam çıkamayacaktı o binaların içinden. Yani bugün baktığınız zaman camı dahi kırılmayan İsias Otel'in yakınlarında binalar var. Yani biz bunları ekranlardan da görüyoruz, gidenlerden de duyduk. Ben gidemedim ama biliyorum. Camı dahi kırılmayan binalar var. O zaman bunun neresi kader? Yani benim çocuğumun ve diğer bütün çocukların suçu sadece o otelde kalmaktı. O otel canlı canlı bizim çocuklarımızın hepsine mezar oldu. Bir tanesi dahi sağ kurtulamadı o otelden. Yani Kıbrıs'tan giden ekip gitmeseydi şayet biz belki bugün çocuklarımızın mezarına dahi gidemeyecektik. Yani üstelik bir de bunu yaşadık. Kıbrıs'tan ekip gidene kadar hiç kimse yokmuş enkazın başında. Sadece iki üç asker gelmişler. Malzemeleri yok. Bakmışlar, geri gitmişler. Böyle olmamalıydı. Bu kader değil. Yani biz böyle e, tarafsız bir şekilde, adil bir şekilde bu dava sürecinin sonuçlanmasını umut ediyoruz. Ben adalete güvenmek istiyorum. Acımı yaşarken bir de işte bu olay gündemde tutulsun, paylaşım yapılsın gibi kaygılar da yaşıyoruz biz. Hani bir yandan da bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu da bizim için kolay değil. Böyle bir süreç maalesef yaşadığımız. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu çocuklarımız gerçekten hani otuz beş kişiyi kaybettik. Bunlardan yirmi altısı çocuktu. Her çocuk kendi üzerinde ailesinin göz bebeğiydi.
Hepsi çok başarılıydı. Bizim çocuklarımız pandemiye rağmen kolej sınavında başarılı olmuş çocuklardı. Hepsi öyleydi. Yani pandemiye rağmen tek basamak sınavla girerek kazandılar. Normal sürecin dışında bir süreç yaşadılar. Çok zorlu bir süreçti. Yani okul başarısı dışında hepsinin zaten voleybol tutkusuydu. Ee, birçok çocuğumuz spor dışında müzikle ilgileniyordu. Benim oğlum gitarda çalıyordu. Ee, voleybol antrenmanından geliyordu. Mahallede arkadaşlarıyla, sınıf arkadaşı ve buradaki arkadaşı arasında futbol maçları yapıyorlardı. Yani her anı dolu dolu yaşamaya çalışıyorlardı ve bu çocuklar bizim geleceğimizdi. Mağusa'nın geleceğiydi. Pırıl pırıldı hepsi. Yani biz onlar için elimizden gelen her şeyi fazlasıyla yapmaya çalıştık ama bu şekilde ölmeyi hak etmediler. Hiçbiri hak etmedi. Çok üzülüyorum. Yani düşündükçe oğlumun ve diğer arkadaşlarının günlerce sekiz kat enkazın altında kaldıklarını düşünmek hala daha bana çok acı veriyor. Bu sonu hiçbiri hak etmedi.
Bu süreç artık bu şekilde devam ederken bizim Türk adaletinden, Türk yargısından beklediğimiz tarafsız, adil bir yargılamayla hızlı bir şekilde tüm sorumlular yargılanması, bu yalnızca iki üç otel sahibiyle kalmamalı. Bunlara müsamaha eden, bunları e, onaylayanların da yargılanması. Bu yargı sürecinde e, gerek bizim hükümetimizin, gerek de, gerekse buradaki diğer yargı kuruluşlarımızın, organlarımızın bu konunun peşini bırakmayacağına inanıyoruz, güveniyoruz. İnşallah e, bu cinayete sebep olanlar yargılanacak, gerekli cezayı alacağına inanıyoruz.
Şu garip halimden mi ne işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen?